Arkadaşlar kasnaklar verilmiş ve bunların yarıçapları verilmiş. Bunları ilk önce 2'nin kuvvetleri şeklinde yazalım. 8 yerine 2 üzeri 3 yazdık. 2 üzeri buradan 3 ile 13'ün çarpımından 2 üzeri 39. Yanlarına da yazalım arkadaşlar bunları. 2 üzeri 39. B'ye baktığımızda 16 yerine 2 üzeri 4 yazıyoruz. Üzeri 12'den 2 üzeri 48 buradan. 32 yerine arkadaşlar 2 üzeri 5 yazarız. Üzeri 11 olduğu için bu 2 üzeri 55. 64 yerine de 2 üzeri 6 üzeri 10 yazdığımızda 6 ile 10'un çarpımından 60 olur. D de 2 üzeri 60 olur arkadaşlar. Şimdi burada bunlar tam sayıda tur attıklarında arkadaşlar en az turu hangisi atar? Yarıçapı en büyük olan arkadaşlar en az turu atar. Yarıçapı en büyük olanı soruyor aslında bu soru bize. Yarıçapı en büyük olan gördüğümüz gibi D kasnağıdır. O halde arkadaşlar doğru yanıtımız D seçeneğidir diyoruz.